Evet, Şenol Başkanım, Kocaeli'nin en aktif, daha doğrusu en çok çalışan oda başkanısınız. Hareketli dönemler geçiriyorsunuz. Meslekte birçok sorun var. Korsan taşımacılık, ikiz plaka gibi. Pazar günü bir ikiz plaka olayına şahit oldunuz. Kocaeli Servisçiler Odası olarak neler söylemek istersiniz meslekteki sorunlarla ilgili?
Şimdi cumartesi günü Bursa'da bir iftar programına e, davetliydik. Oraya gittik. Pazar günü öğlen saatlerinde bir meslektaşımız arayarak işte bir ikiz plakanın olduğunu şikayetini yaptı. Bana da resimlerini atınca tabii ki ben de e, duyarsız kalamadım. Bir an önce gelerek o ikiz plaka ile ilgili kendim de tespitlerini yapmak gerekiyor. Bazen durumlar olabiliyor çünkü. Yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Tespitlerini yaptık. Gerçekten ikiz plaka olduğunu tespit ederek yüz on iki aracılığıyla emniyet güçlerine koordine olduk ve e, ikiz plakanın hangisi olabileceği üzerine biraz yoğunlaştık. Yoğunlaşmış olduğumuz aracın gerçekten ikiz plaka olduğu anlaşıldı ve polis ikiz plakadan işlem yaptı.
Başkanım, korsan taşımacılık ve ikiz plaka mesleğinizde oldukça sık görülen ve önüne geçmeye çalıştığınız bir e, olay. E, çalışmalar ne şekilde gidiyor? Kaç tane yakalandı? Veri var mı elinizde?
Şimdi şöyle bir durum var. Korsan taşımacılık esasında biz sinek öldürmeyle bataklığı kurutmaya çalışıyoruz. Esasında bataklık kurusa sinek öldürme gibi bir derdimiz olmaz. Kanun nezdinde taşıtan turizm firmalarına, bu işi ona veren fabrikaya, iş yerlerine de işte kuruluşlara da ceza kesilirse bu iş düzelir. Şimdi Çakar'ın cezası yükseltildi, ne oldu? Takanlar sökmeye başladı. Niye? Can yakmaya başladı. Cezalar caydırıcı olmaya başladı. Şimdi korsan taşımacılıkta da ceza caydırıcı olmadığı için vatandaş devam ediyor. İkiz plakada da aynı şekilde vatandaş devam ediyor. Bunların önüne geçilmesinin en kolay ve en güzel yolu taşıtan ve aracılık yapan turizm firması ve fabrikaya ceza yazılması ve cezanın yükseltilmesi. Yani bununla ilgili şimdi korsan taşımacılık yapan vatandaş şoför olarak çalışıyor. Şimdi bana çok şikayetler geliyor. Vatandaş diyor ki ya ben iş bulamadığımdan dolayı bu arabada şoför olarak çalışıyorum. Ceza da şoförün T C'sine yazılıyor. Şimdi onu çalıştıran, yani azmettirici diye lanse ettiğimiz insanlar daha az ceza alıyor veya hiç ceza almıyor. Şimdi bir insan öldürüldüğü zaman azmettiren ne yapıyor? Daha çok ceza alıyor. Niye? Azmettirici. Şimdi burada da o işçiyi çalıştıran, o şoför arkadaşımızı çalıştıran turizm firmasına bir ceza olması lazım, bir yaptırım olması lazım. Bunun karşılığı yok. Bugün o adam gidiyor, yarın başkasını çalıştırıyor. O gidiyor, başkasını çalıştırıyor. Yine çalıştırmaya devam ediyor. Yani aynı fabrikanın yılda belki on tane korsan çalışan arabasını tespit ettik ve bağlattık. Sonuca varabildik mi? Varamadık. Niye? Bundan ne şirket ceza görüyor ne de çalıştıran fabrika ceza görüyor. E bunda çözüm direkt fabrika ve şirketlere de ceza yazılması benim görüşüm. Veri olarak da e, yaklaşık üç yılda e, tüm Kocaeli genelinde jandarma, emniyet ve U K M denetimlerinde yapılan şeylerde üç binin üzerinde araç bağlandı. Fakat aynı araçları defalarca bağlanmış olabiliyor. İşte ikinci bağlanıyor, üçüncü bağlanıyor.
Veya işte biri bağlanıyor, başkası geliyor. Aynı fabrikada çalışan araçlar. Yani biz sonuca gitmek istiyoruz. Biz sürekli e, korsan araba peşine koşmaktansa bu işi kökten çözmek, işte daha kolay vatandaşın can güvenliği, esnafın kazanç kaybı, devletin vergi kaybının önlenmesi için kesin sonuçlarla bir sonuca gidilmesini talep ediyoruz. Bununla ilgili de kanun maddesi değişikliği olması gerekiyor. Talebimiz de bu yönde.